Herkese merhaba. Bu bölümde yaratıcı emeğin doğası üzerine oldukça kafa açıcı bir incelemeye dalıyoruz. Hani bazı işleri diğerlerinden ayıran o benzersizlik algısı var ya, acaba bu bir efsaneden mi ibaret? Gelin hep birlikte bakalım. Tamam, hadi hemen konuya girelim. Bu soru hepimizin aklına gelmiştir, değil mi? Kültürümüz bazı meslekleri, özellikle yazılım gibi alanları sık sık sanat seviyesine çıkarma eğiliminde. Peki, incelediğimiz kaynak bu benzetmeyi neden sorunlu buluyor? İşte asıl mesele bu. Şimdi bakın, genel kanı genellikle şöyledir. Yaratıcı ürünler, yani sanat ya da yazılım gibi şeyler benzersizdir. Bu yüzden de normal ekonomik kuralların, yani değer yasasının dışındadırlar. Slaytta da gördüğünüz gibi bir fiyatları olabilir ama emek zamanla ölçülen bir değerleri yoktur denir. İşte bizim incelediğimiz kaynak tam da bu temel varsayıma meydan okuyor. Peki bu eleştiriyi tam olarak kavrayabilmek için önce bir adım geri gitmemiz lazım. Bu yaratıcı benzersizliği fikri kaynağa göre nereden çıkmış? Her şey 1990'ların sonlarında başlıyor. Aslında bu yaratıcı endüstriler lafı durup dururken ortaya çıkmamış, politik ve ekonomik bir kökeni var. İncelenen kaynağa göre bu tanım İngiltere'de ortaya atılıyor ve yaratıcılığı tamamen bireysel bir yetenek olarak kodluyor. Yani yaratıcılık bir anda pazar odaklı bir şeye dönüşüyor ve doğrudan fikri mülkiyetle ilişkilendiriliyor. İyi de bu fikrin daha derin felsefi kökleri yok mu? Olmaz mı? İncelenen kaynak bizi alıp doğruca filozof Immanuel Kant'a götürüyor. Meğer yaratıcıyı yalnız bir dahi olarak görme fikrimiz modern ekonomiden çok daha eskilere dayanıyormuş. Yani Kantçı düşüncenin özü aslında şu. Sanat, saf ve bireysel bir ifadedir, toplumun, ekonominin o karmaşık gerçeklerin tamamen dışındadır. Tabi bu anlayış sanatçıyı da sanki fil dişi kulesinde yaşayan yalıtılmış bir dahi konumuna sokuyor. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne, kaynak metindeki ilk büyük karşı argümana geçiyoruz. Peki teori bu ama gerçek hayatta ne oldu? İşte ekonomik gerçekliğin bu teoriye nasıl sert bir tokat attığını şimdi göreceğiz. Bakın bu zaman çizelgesi aslında her şeyi anlatıyor. 90'lardaki o büyük yeni ekonomi heyecanı dotcom balonu patlayınca acı bir şekilde sona erdi. Bu kriz ne yaptı? Teknoloji endüstrisini de tıpkı diğer endüstriler gibi değer, verimlilik ve standartizasyon gibi kavramları benimsemeye zorladı. O benzersizlik efsanesi piyasanın soğuk gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kaldı. Kaynak metin bu noktada somut kanıtlar sunuyor. Artık yazılım geliştirmenin ölçülemez, eşsiz bir zanaat olmadığını gösteren bir sürü mekanizma var. Uluslararası standartizasyon kuruluşları, standarda esas patentler, bunların hepsi bu alanı da bildiğimiz değer yasasının içine çekiyor. İşte şimdi konunun en can alıcı, en ilginç kısmına geliyoruz. Kaynak metin bu iddianın tam kalbine inerek sanatın kendisindeki o benzersizlik fikrini nasıl paramparça ediyor, gelin bir bakalım.
Hani hep sorulur ya, sanatsal benzersizliği savunmak için kullanılan o klasik retorik soru budur. İncelenen metin de tam olarak bu soruyu soruyor. Ama bunu kendi detaylı karşı argümanını hazırlamak için bir basamak olarak kullanıyor.
Ve bu tablo argümanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bakın, Mona Lisa yoktan var edildiği için benzersiz değil. Dehası zaten var olan, hiç de benzersiz olmayan tekniklerin sfumato, piramit kompozisyonu, altın oran gibi ustaca, mükemmel bir şekilde bir araya getirilmesinde yatıyor. Ve sıkı durun. %95. Bu şok edici istatistik sanatın en tepesinde bile işlerin genelde tek başına değil, bir ekiple, işbirliğiyle yürüdüğünü gösteriyor. O yalnız dahi imajı bu tür gerçekler karşısında epey bir sarsılıyor. Demek ki sonuçta neye varıyoruz? Bu benzersizlik algısı aslında işin arkasındaki zanaatı, emeği, hatta işbirliğini gizleyen, biraz da spekülasyon ve pazarlama ile üretilebilen bir şey. Peki bütün bunları neden konuşuyoruz? Tüm bu argümanların yazarın varmak istediği nihai sonuca nasıl bağlandığına bakalım. Çünkü bu efsanenin günümüzdeki çalışanlar için çok somut, çok gerçek sonuçları var. İşte burada karşımıza çok kritik bir kavram çıkıyor: İdealizm sömürüsü. Bir insanın kendini işçi yerine yaratıcı olarak görme mitinin nasıl belirli bir sömürü biçimine kapı araladığını bu kavram çok net açıklıyor. Bu alıntı benzersiz yaratıcı zihniyetinin çalışanların kendisi için ne kadar tehlikeli olabileceğini özetliyor aslında. Kişisel tutku ve adanmışlık bir anda sömürüyü gizleyen bir örtüye dönüşebiliyor. Ve işin bir de toplumsal boyutu var. Bu bireyci bakış açısı aslında o eserin ortaya çıkmasını sağlayan sayısız insanın katkısını, emeğini adeta siliyor. Çünkü hiçbir yaratıcı bir boşlukta var olmuyor. İncelenen metin bu toplumsal emek kavramını bu örneklerle ete kemiğe büründürüyor. Bir düşünün, o dahiyi eğiten öğretmenlerden tutun da, kullandığı bilgisayarın malzemesini çıkaran madencilere, kod yazdığı kütüphaneyi oluşturan topluluklara kadar en bireysel görünen yaratımın arkasında devasa bir görünmez emek ağı var.
Ve işte tüm bu anlattıklarımız bizi yazarın ortaya attığı bu son ve kışkırtıcı soruya getiriyor. Eğer her işin temelinde toplumsal bir emek varsa, o zaman yaratıcı emeği gerçekten farklı kılan şey ne? Bu farklı iş türlerine atfettiğimiz o hiyerarşileri yeniden düşünmemiz için gerçekten de çok güçlü bir davet, üzerine düşünmeye kesinlikle değer.